Şimdi genç arkadaşlardan da izleyenler var. Bir şekilde hayatı tekrar tekrar değerlendiren bir sürü insan oluyor hayatın değişik aşamalarında. Sizin hayata bakış açınız, hayatla ilgili tavsiyeleriniz, insanlara böyle bir şimdiye kadar yaşadığınız hayatın bir özü olarak belki de söyleyebileceğiniz birkaç cümleyi sorsaydık neler söylerdiniz?
E, bence bir kere paylaşımcılık çok önemli. Yani insan toplumsal bir varlık. Yani bir insanın tek başına mutlu olabilmesi pek olası değil mesela. Dolayısıyla sürekli olarak e, çevremizde, ailemizde, arkadaşlarımızla, toplumumuzla alışverişe dayalı bir yaşamımız var. Bunu ne kadar toplumsal bir şekilde yaşarsak, yani sadece kendi faydamızı değil insanlara da fayda üretmeye odaklı şeyler yapmaya çalışırsak, başkalarını da düşünme eğilimimiz ne kadar fazla olursa aslında o kadar rahat ve mutlu bir hayat yaşayabiliriz. Bir de e, değerler önemli. Bizim için önemli değer setinin ne olduğunu bilmek e, önemli. Bununla ilgili de <laughs> dönüp dolaşıp
Nasıl peki? Yani şimdi bu çok aslında böyle kelimeleri söyleyerek geçiyoruz ama çok derin konular aslında.
evet.
Yani değer mesela nedir? Ve bir insan bunu nasıl keşfeder hayatında?
Ya, mesela bir insan için aile yaşamı çok kritik, çok önemli olabilir.
Çünkü
O zaman olmayabilir, başka bir kişi için olmayabilir.
olmayabilir başka birisi için.
Eğer önemliyse aile yaşamını ihmal etmek o kişi için çok sakıncalıdır. Yani şöyle düşünün. Mesela üniversitede okuyoruz, okuduğumuz zamanlar oldu vesaire. İnsanların başarı durumunu düşünelim ya da lisede vesaire okuduğumuz dönemlerde. Başarılı insanlar hemen her dersten benzer şekilde başarılılar. Başarısız insanlar da genelde benzer şekilde başarısızlar. Yani şöyle bir şey pek mümkün olmuyor. Mesela beş altı tane ders var. Ya ben bunlardan üçüne odaklanayım, onlar da başarılı olayım, diğerleri olmasa da olur. Bu çok yürüyen bir strateji değil. Daha zor gibi görünmekle birlikte her şeyde başarılı olmak bazı şeylerde başarılı olmaktan çok daha kolay. Burada da bizim için önemli değerlerin neler olduğunu belirleyip onların hiçbirini ihmal etmeden hepsi için dengeli bir emek sarf etmemiz önemli. Yani mesela benim için diyelim ki ne önemli? Kariyerde e, başarılı olmak önemli. Kariyerimdeki başarının sadece kendim için değil de insanlara katkı sağlar bir durumda olması, birilerine bir şeyler sağlıyor olmak benim için önemli. Okumak, yazmak benim için çok önemli. Dolayısıyla hani kitap okuyabiliyor olmak, bir şeyler yazabilmek, bu yazdıklarımı insanlarla paylaşabilmek önemli. Ailem, çocuklarım benim için çok önemli. Bunlar hani ya da işte e, inançlarımla ilgili e, düşüncelerim önemli. Bu değerlerimin hepsini bir arada iyi durumda tutmalıyım. Birisiyle ilgili bir şeyler elde etmek için öbürlerinden fedakarlık yapmaya başlarsak, Ya da e, değerlerimizle yaşama şeklimiz arasında fark oluşursa. Mevlana'nın çok güzel bir sözü var. E, inandığınız gibi yaşamazsanız yaşadığınız gibi inanmaya başlarsınız diyor. Yani bu çelişkilerin mümkün olduğunca bir az olduğu bir hayat sürmek son derece önemli. Mesela para kazanmak sizin için ya ihtiyaçlarınızı göreceğiniz kadar bir şey önemli olup üstü çok önemli değilken insanların baskıları yüzünden daha çok para daha çok para kazanayım gibi bir yaşam sürüyorsanız o zaman değerlerinize aykırı bir yaşam içindesiniz. Ama öte yandan parasal başarıyı çok kritik görüyorsanız, karakteriniz öyleyse, o sizin için çok önemli bir değerse, o zaman onu önemsememek, o yönünüzü önemsememek de sıkıntı doğurabilir. Bence insanlar çoğunlukla kendilerini yeterince tanımıyorlar aslında. Yani kendileri için önemli olan, yapmamaları durumunda asla rahat edemeyecekleri şeylerin neler olduğunu iyi tanıyıp yaşamını mümkün olduğunca buna uygun bir şekilde kurgulamak en kritik noktalardan biri.
Aslında orada belki bilmiyorum onu da tuzak olarak değerlendirebilir miyiz sizin şeyde, e, literatürde ama e, zor olan şeylerden birisi insanın kendini keşfetme süreci. Yani gençlerde ben bunu çok net görüyorum. Mesela üniversite tercihi yapacak. Şimdi çok klasik bir cümle var ve çok doğru bir cümle. Kesinlikle katılıyorum. Sevdiğin mesleği seç. E şimdi çocuk bilmiyor ki neyi sevdiğini. Yani bir sürü meslek var. Şimdi saysanız belki bölümleri Türkiye'de toplasanız beş yüz tane bölüm var. Hangisini sevdiğini nasıl bilebilir? Veya kendisini nasıl keşfedebilir? Bu saydığınız değerleri nasıl çıkartacak? Bunları toplum mu dikte etti, kendi gerçekten değeri mi?
Bir de çocuğun bunu öğrenmeye vakti de yok.
E bunu keşfetmek için düşünme vakti bile yok değil mi?
Yani çünkü ciddi bir sınav zorunluluğu var. Sıraya sokmak için bu bence çok yanlış yaptığımız şeylerden birisi. Yavaş yavaş düzeltilmeye çalışılıyor ama yani üniversite sınavı, lise sınavı falan bunlar sıralama sınavları.
Sınav bir örnek ama yani mesela de, kendi değerleri var. İşte az önce saydınız, siz keşfetmişsiniz. E, bu değerleri gerçekten kendi değerler mi? Yoksa ailesinin onu zorladığı değerler, çevrenin zorladığı değerler mi? Bir insanın kendisini keşif süreci nasıl olmalı?
Tabii. Ya aslında orada e, bence lisede başlıyor bu iş. Hani liseden önce yani hepimiz çocuğuz liseden önce.
Gözü açılmaya başlıyor lisede.
Yaşamayı öğreniyoruz. Yani yürümeyi öğreniyoruz, konuşmayı öğreniyoruz, temel davranış kalıplarını öğreniyoruz, okumayı yazmayı öğreniyoruz falan. Karakter oluşumu ağırlıklı, ağırlıklı olarak e, lisede başlıyor. Hani daha önceden de tabii hani sekiz yaşında bir çocuğun sigaraya alıştırılması gibi ekstrem durumları söylemiyorum. Hani normal iyi aile şartlarında yaşayan bir insanın da karakteri aslında liseden önce çok henüz oluşmaya başlamıyor. Lisede e, bu konuya biraz daha fazla odaklanmak gerekiyor. Belki doğru insanlarla mümkün olduğunca bir arada olmak. Yani hani ailenin etkisi bence bir hayli kısıtlı bir noktadan sonra. Artık çocuk toplumla, arkadaş çevresiyle çok daha etkin bir iletişim halinde olduğu zaman aile okuldan çok bu arkadaş çevresi kritik bir hale geliyor.
Arkadaş çevresini iyi seçmek, yani beraber yukarıya doğru gidebileceği, birbirini olumlu yönde etkileyen, olumlu yönde rekabet eden bir arkadaş çevresine sahip olmak belki kritik olabilir.
Yani farklı bakış açıları kazanması gerekiyor.
Evet, okumak çok önemli bir şey. Yani e, hani bir sürü yazar hani arkadaşlık da ediyor bize aslında. Yani iki yüz yıl önceden, üç yüz yıl önceden yazarlarla konuşmak da mümkün.
Ölülerle konuşuyoruz yani aslında.
Dünyanın çok çeşitli yerlerinden insanlarla konuşmak da mümkün. Dolayısıyla okuma alışkanlığı belki, yani ne bileyim çeşitli biyografiler, yaşam deneyimleriyle ilgili konular, romanlar, bunlardaki okumalarla edinebilecek izlenimler vesaire. Biraz böyle sanki şey yapmak lazım, alma kanallarını açmak lazım. Yani sadece böyle sınava çalışmak, teknik konulara çalışmak, testlere çalışmak, daha hızlı test çöz- çözmeye çalışmak değil de kendini tanımaya, insanları tanımaya, neler yapılabileceğine, tabii mesela yurt dışını görmek çok kritik noktalardan bir tanesi.
Gezmeyi tavsiye eder misiniz mesela?
Yani hani farklı ülkelerde insanlar nasıl, nasıl yaşıyor, düşünce yapılarına nelere önem veriyorlar. Böyle biraz kendi çevremizin dışındaki şeyleri de fark edebilmek, seçenekleri fark edebilmek. Bunlar son derece kritik. O yüzden de böyle dar bir kalıpta değil de daha böyle almaya, gönlünü, zihnini, bakışını geliştirmeye yönelik, açmaya yönelik, çok önyargılı yaklaşmadan, hemen her şeye bu doğru, bu yanlış falan diye etiketler koymaya yönelmeden ve mümkün olduğunca almak, öğrenmek, farkına varmak, bunlar çok kritik şeyler. En önemli konu farkındalık aslında. Yani pek çok şey yapabilecek durumdayız. Çok fazla seçeneklerimiz var. Ama bunların büyük bir kısmını hiçbir zaman fark etmiyoruz bile. Eğer çok dar bir çevrede, dar bir kalıpta kalıyorsak farkındalığın da çok yüksek olması pek olası değil. O yüzden hem içeriye doğru farkındalığımızı artırmamız lazım, kendimiz üzerine düşünmek, içimize bakmak anlamında, hem de dışarıya, topluma, dünyaya doğru açılmak ve farkındalığımızı artırmak lazım.
Peki hemen o zaman bu noktada hocam bir soru daha sorayım. Şimdi bilişim dünyasının içindesiniz, teknoloji dünyasının içindesiniz, veri biliminin, veri dünyasının içindesiniz. Ee, bu dünyada farkındalığının artmasını isteyeceğiniz, önemli gördüğünüz, böyle insanlar şunun da farkına varsaydı bilişim dünyası veya farkındalık demeyelim buna da, yani bilişim dünyasında bir şeyler değiştirmek isteseydiniz, Türkiye'de olabilir, dünyada da olabilir. Hangi konu sizin için en önemli olurdu? Ne yapmak isterdiniz?
Aslında burada temel olarak hani uygulayıcı olmaktan yaratıcı olmaya doğru bir gidiş e, bir hayli önemli gibi gözüküyor. Son yıllarda Türkiye'de Ar Ge'ye yönelik teşviklerin artmasıyla beraber startup firmalar, işte melek yatırımcılar vesaire yavaş yavaş Buna el verecek bir ortam oluşma sinyalleri ortaya çıkmaya başladı. Yani teknolojileri sadece alıp uygulamak şeklinde değil de yeni ne yaratılabilir, iş fırsatı olarak bu nereye dönüştürülebilir, dünyayla rekabetçi bir şekilde bir şeyler neler ortaya konabilir? E, oraya doğru bir yönelim faydalı olabilir. Yani bilişim dediğimiz şeyi e, yani üniversitede hatırlıyorum ben bunu. Mesela malzeme dersinde biz malzemeleri ezberliyorduk. Amerika'daki malzeme biliminde ise ya şöyle bir ihtiyaç var, bunun için uygun malzeme yok.
Üretiyorlar.
Nasıl yeni bir malzeme üretebiliriz ki bu ihtiyacı karşılasın, ona bakıyor durumdaydılar. Yani burada da böyle biraz takipçi olmaktan üretici olmaya doğru bir şeyler yapmaya çalışmak önemli gibi gözüküyor. Böyle eğilimleri olan insanların sayısının artması, belki bunlar toplumun yüzde doksanını oluşturacak kişiler olmayacak ama yüzde üç, beş, on bu tür kişilerin ortaya çıkması çok değerli olabilir. Bilişim alanında da hani bilişimi sadece teknik bir konu olarak düşünmeyip bunun işle bağlantıları, iş fırsatlarını düşünüp oralarda hani yatırımlar yapmaya doğru kafa yormaya e, çalışan, bunu yapan insanların sayısının artması herhalde en önemli konulardan bir tanesi olur.
Ee, hocam öncelikle vakit ayırdığınız için, davetimizi kırmayıp buraya kadar zahmet ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Bu değerli bilgiler için çok teşekkür ederiz. Ben çok faydalı bir şey olduğunu, çok faydalı bir video olduğunu düşünüyorum.
Rica ederim.
Umarım arkadaşlarınız faydalanır.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz.
Umarım faydalı olmuştur.
Sizi de tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Tekrar devamını diliyoruz. Bundan sonraki videolarla inşallah bu konuyla ilgili neydi tam olarak veri bilimi, büyük Big Data konularında videolar çekmeye devam edeceğiz Hafize Hanım'la birlikte.
İnşallah. Veri madenciliği, Big Data.
Tekrar çok teşekkürler.